Bentonit kilinin on şaşırtıcı faydaları şunlardır. bir. Bentonit kilinin içeriğindeki özellikler, vücuttaki toksinleri ve ağır metalleri emerek mide, bağırsak, gastrit, reflü gibi sorunlara neden olan zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olabilir. Bu sayede vücut sağlıklı bir iç ortamda denge sağlar. iki. Bentonit kilinin vücut savunma sistemini destekleyen özellikleri gastrit, reflü ve Helicobacter pylori gibi enfeksiyonlarla mücadelede önemli bir rol oynayabilir. Bu da vücudun hastalıklara karşı daha güçlü bir savunma mekanizması geliştirmesine katkı sağlar. üç. Mineral zenginliği içermesinden dolayı silika, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller sadece genel sağlığın yanı sıra mide ve bağırsakların sağlıklı çalışmasını destekleyerek gastrit ve reflü semptomlarını azaltabilir. Bu, vücudun mineral ihtiyacını karşılayarak genel sağlığı destekler. dört. Sindirim sistemi sağlığını destekleyerek mide asidini nötralize edebilir, reflü ve gastrit semptomlarını hafifletebilir. Aynı zamanda kandida mantarı gibi sindirim problemlerini dengeleyebilir ve böylece sindirim sistemi düzenli bir şekilde çalışır. beş. Asit dengesini koruma sayesinde mide asitini nötralize ederek sindirim sistemi rahatlatıcı bir etki yaratır ve gastrit, reflü gibi sorunlarda asit dengesini korur. Bu da mide sağlığına olumlu bir katkı yapar. altı. Anti-enflamatuar etkisiyle vücuttaki ağrı ve iltihabı azaltarak gastrit ve reflü gibi inflamatuar durumları hafifletebilir. yedi. Vücuttaki ağır metalleri emerek bağırsak sağlığını koruyabilir ve mide bağırsak sistemine olumlu etkiler sağlayabilir. Bu, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olarak mide sağlığını destekler. sekiz. Kandida mantarı gibi sindirim sistemini etkileyen sorunlarla mücadele ederek vücut içindeki dengeyi korur ve sağlıklı bir mide bağırsak ortamını destekleyebilir. Bu da sindirim sistemi sorunlarına karşı etkili bir savunma mekanizması oluşturur. dokuz. Sivilce, siyah nokta ve kandida mantarı gibi cilt problemlerini azaltarak vücudun içsel dengesini yapılandırır ve cildin sağlıklı bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. on. Bentonit kilinin içeriği sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir. Bağırsak hareketliliğini düzenleyerek ishal veya kabızlık gibi sorunlara çözüm